Osmaniye'de, Amanos Dağları'nın yüksek kesimlerindeki karla kaplı yayla yolları, belediye ekipleri ve iş makineleri yardımıyla açılıyor. Yetkililer, yaylalara gidecek olan vatandaşlar araçlarına kar lastiği takmış olmaları, zincir, çekme halatı bulundurmaları noktasında azami tedbirli olmaları ricasında bulundu. Kentin özellikle yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı, ulaşımda aksaklıklara neden oldu. Amanos Dağları'nda yer alan yüksek rakımlı Zorkun, Mitisin, Küreci ve Olukbaşı yaylalarının yolu ulaşıma kapandı. Kapanan yolları açmaya çalışan Osmaniye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü karla mücadele ekipleri, yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Yaklaşık bir metre kalınlığındaki kar içerisinde yol açma çalışmalarını sürdüren ekipler, yaylalardaki ana arter ve ara yolları ulaşıma açtı. Yaklaşık yirmi yedi kilometrelik yayla yolunun yüksek kesimlerde kalan kısımlarında, kar temizleme çalışmalarının belirli periyotlar halinde sürdürülmekte olduğu kaydedildi. Yetkililer, bölgede yer yer buzlanma olabileceğinden dolayı araç sahiplerinin kar lastiği takmaları, zincir ve çekme halatı bulundurmaları konusunda uyarıldı.